IŞİD ilk çıktığında Rojava'dan onun asıl hedefi Şam'dır. Şam'dan direkt gelip Kobani'ye saldırması, yani AK Parti'nin de hükümetin de büyük desteği vardı. Buna baktığımızda şimdi e, şeyde IŞİD'den geri kalan Y P G tarafından zaten e, birçoğu şey oldu, devre dışı bırakıldı. Buna e, destek veren AK Parti baktı, hani koalisyon da destek verdi ya, Amerika Amerika'da destek verdi. AK Parti baktı olmuyor. E, şimdi IŞİD'den geri kalan El Nusracıları, yani teröristleri bir arada toplayıp, yani bu e, dört beş yıldır zaten eğitip donatıyor şeye karşı. Rojava'nın Akdeniz'e açılmasını engelliyor bir nevi. E şimdi Kürtler burada ne yapması lazım? Kürtler bu e, Rojava'ya, Kürtler buraya sahip çıkması lazım. Yani bu durumda yani büyük e, büyük mücadeleye dahil olmamız gerekiyor. Yani bugün orada oluyor, ha valla e, bana bir şey olmaz, bana karışmayın, yılan bin yaşasın. Bugün nasıl oldu, orada olduysa burada da aynı şekilde olur. Bugün baktığımızda e, nasıl iki bin on bir iki bin on ikide IŞİD tarihin çöplüğüne gömüldüyse, yine bugün yirmi dörtün son çeyreğinde, yirmi beşin ilk çeyreğinde yine tarihin çöplüğüne H T Ş ve Ö S O gömülecektir. Yani H T Ş ile Türkiye bugün e, şimdi ikili oynuyor H T Ş konusunda. Bir diyor e, hani biz bizle şey değil, bir taraftan bakıyorsun Halep Kalesi'nde e, şey açılıyor, Türk bayrağı açılıyor, adamlar diyor işte bizim misak-ı milli sınırlarımız içerisindedir. Biz Halep'ten sonra e, Fırat'ın doğusuna da Musul'a da Kerkük'e gideceğiz. Ya kardeşim sen işte bu bu kafa e, halkları şey yapıyor, savaşa götürüyor, birbirine karşı şey, e, kırdırıyor. Sen orada öyle yapıyorsun da o diye, oradaki halk bak onu sürüyor diyor, e, halk evine gidiyor. Oradaki halkı sürüyor diyor, halk işte İdlib'den evine gidiyor. E sen yine oradaki Kürtleri de sürüyorsun. Sen onu hesaba katmıyorsun yani. Orada yaşayan sadece şey değil ki, Arap değil ki. Hem Kürt var İdlib'de, Afrin'de, Cerablus'ta hem Kürt var hem <clears throat> Arap var. Sen bir, bir halkı şey yapıyorsun, çekiyorsun, diğer halkı diyorsun e, evine gelmiş. Diğerine sürüyorsun, soğukta çocuklar Donuyor, hayatını kaybediyor. Kürtler bu durumda mücadeleye destek vermesi gerekiyor yani.
Bahçeli kendi kendine attı ortaya bir şey. Zaten bunların yapılacağı belliydi. Yani ikili oynuyorlar. Bak işte Cumhur İttifakı bir kısmı bırakmak istiyor, bir kısmı da saldırıyor. Kayyumlar atıyor. Yani iyi polis kötü polis rolünü oynuyor, oynuyorlar şu anda. Yani ne olacağı da belli değil. Çözüm süreci de olabilir. Ee, Suriye'de savaş da çıkabilir. Yani Türkiye oraya girebilir de. Yani benim düşüncelerim budur yani. Başka ne olabilir yani? Hem dillendiriyorsun hem çözüm süreci istiyorsun. Arkasından kayyumlar e, gönderiyorsun. Hadi gel e, şey yapalım. Nedir adı? Çözüm süreci yapalım. E, biraz çözüm süreci mi olur? Sen bizim belediyeleri yine aldın. Nasıl çözüm süreci olacak? Sen tekrar geri gönderecek misin o belediye başkanlarını? Yerlerine, görevlerine? Mesela belediyeden yüzlerce işçi, iş, işçi işten atıldı. Yani bunlar, bunlar hep bundan sonra oldu işte. Ta Bahçeli'nin konuşmasından sonra oldu. Ya bilmiyorum niye direktör. Ulan siz Osmanlı'yı beraber kurdunuz. Çanakkale Savaşı'nı Kürtler sayesinde kazandınız. Yani bize Kürtler kardeş diyorsunuz, kardeşi, kardeşi işkence ediyorsunuz. Gerçekten çözüm süreci olmasını isterim ve bu şeyin bitmesini isterim. Yani Kürtlerin de isteklerinin yerine getirmesini isterim yani.
Bu da Bahçeli düşmüş çamura, kendisini başa türlüyordu. Bahçeli bir kere Kürtlerin dostu olamaz. Zamanında şimdiye kadar Kürt dostu değildir. Kendisi çamura düşmüştü. Yalan bayanla belki bir şeyler yapayım, yapayım, kandırayım, yine bir şeyler e, elde edeyim. O aldatmaca oynuyor. Başka bir şey değildir.
Bunun ki senin Erdoğan onu şey, şey etmiş, ağız etmiş, kendisini çuval etmiştir. Kendisi söylüyor, yarın bir şey olunca Dolmabahçe gibi bir zamanla da de, Bülent Arınç'ı gönderdi. Erdoğan dedi ki ben söylememişimdir. Öyle bir şey çözüm süresi ve söylememişimdir. Yani bu ne kandırmacadır. Milleti kandırıyor, başka bir şey değildir. Rojava saldırıda Rojava zaten bu zamanla da bu istiyor. Kürtlerin bitmesini istiyorlar. Kürt'ün bitmesini istiyorlar. İstemesi başka türlü olamaz. Şimdi gel getirmiş Amerikanlar biraz olmuş Rojava bilmem ne işine bel vermişti. Bir gün İsrail'e dir ki ben İsrail'i kınıyor. İsrail katildir ama İsrail'e silah yardımı ediyor. Silah yardımı ediyor. Bunu bütün dünya biliyor. Her türlü illa silah, her türlü malzemeyi İsrail'e gönderiyor. Yani bu Rojava davasında da Rojava kendi, kendi kendine Rojava'yı bitirmeye çalışıyor. Ama hayatta bitmez, Kürtler bitmez. Kürt, Kürt milleti bitmez, Kürt milleti akıllıdır, hiçbir zaman bitmez. Bitmede onlara da, onun sözüne de inanmazlar. Sömürgeci bir devlette yaşıyoruz. Ve bir gün Suriye yaptığını çeki, çekiyor, Esed yaptığını çekiyor. Halkına zulüm etti. Zulüm etti, Kürtleri vurdu, yer vermedi, silah vermedi, e, okul vermedi, e, tapu vermedi. Ne oldu? Kendisi düştü aynı tuzağa. Kürtler en sonunda Kürtler kendi şeyindedir. Kürtlere hiçbir şey yapamaz. Kendi aldatıyor. Kendi kendini aldatıyor.
Valla bana göre sorsan ben öngörüyorum. Niye diyeceksin öngörüyorum? Çünkü kırk yedi senedir bu mücadele var ortada. Bir savaş var yani, biz bunu gerçeği söyleyelim. Buna karşı Türkiye kendi bütçesini, kendi varlığını hepsi e, mesela bu savaşın arkasına vermiş. Kendi ekonomisini bitirdi, sıfırladı. Ondan sonra kalkıp bugün bitiririm, yarın bitiririm, bitirmediler. Ne oldu? Fakir fukara insanlara şu anda çok insanlarımız açdır, perişandır. Hepsi bu süreçlerin yüzündedir. Yani bunların oyunların yüzündedir. Ha, kayyum sürecine gelince kayyumu mesela seçim geldi, insanları seçtiler, millet insanlarını seçtiler. Gittiler il seçme kurulunda temiz kağıdını aldılar.
Dediler hiçbir sıkıntınız yok, olabilirsin, yapabilirsin. E şu anda bakıyorlar onların derin şeylerine, e, hayatlarına giriyorlar. Geçmişte ne yaptığını hepsi ortaya çıkıyorlar. Eğer su, suç değilse yani. Suç olmayan şeyleri de getirip suç yapıp onları görevde alma şeyi. Niye, ne için yaptılar? Kendi menfaati için. Ondan sonra yani bu süreci bu şekilde değerlendiriyorum. Bence hazımsızdır. Niye diyeceksin? Şimdi Kürtler savaş istemiyorlar. Hiç kimse. Ben şimdi desem savaş Allah göstermesin, bak savaş olmasın. Bunlar Kürtlere bir şey vermemek için bu oyunları kuruyorlar. Ondan sonra bu oyunlar üzerinde zaten şeylerde devam ediyorlar. Yani bana göre hepsi oyundur. Suriye gelince Suriye kendi halinde olan mesela insanlar. Kürttür, Arap'tır, Süryani'dir. Her, her ırkı var orada mesela, her ırkı yaşayan. Mesela ne istiyorsun onlarda? Ben olsam mesela benim ne işim var Suriye'de, ben gidip Suriye'yle savaşıyorum. Yani biz istemiyoruz, savaş istemiyoruz. Bence Kürtler hiçbir zaman kimsenin politikasına baş eğmezler. Yani namusu Kürtler. Yani mesela hain Kürtler de var. Ben bunu da sana söyleyeyim. Yanlış anlaşılmasın. Namusi Kürtler hiçbir zaman kimse boyun eğmez. Haksız da yapmaz. Kendi hakkını arayarak arkasından da durur sonuna kadar, ölüme de gider, hakkını arar. Yani haksız istemez. Haksız karşısında duracak, diyecek ben haklıyım, ben bu hakkımı istiyorum. Budur başı. Yani her biz her türlü Kürtler ne istiyorlar? Kürtler diyor ben rahat bir yaşamak istiyorlar.
Yani şimdi bir iktidar nasıl sana söyleyeyim yani bir krallık şeyiyle yani artık başbakan, cumhurbaşkanlık bitti artık. Krallık şeyiyle gidiyor. İstediği zaman kayyumunu atıyor, belediyeyi kapatıyor, kendi şeyini alıyor. Yani adam diyor ben benim, benim dediğimden başka bir şey olamaz olmaz da diye. Misal bir süreç atıyor ortaya mesela diyelim. Abi mesela Kürt sorunu dedi mesela süreci atıyor ortaya mesela dağdakiler insin dedi mesela. Dağdakiler geldi misal. Ondan sonra gelenleri de hapishaneye attılar. Misal görüşen milletvekilleri mesela Selahattin Demirtaş da başta olmak üzere mesela hepsini cezaevine mesela. Yani bu süreç nasıl yani böyle bu kandırmakla böyle cezalandırmakla hani Kürtler bitmez ki abi. O tarafta şimdi adam kendini e, kanıtlamış. Adam kendine orada yerini yapmış. Adam orada zaten bayrağını da dikmiş. İşte Bütün resmi işlem konusunda da her şeylerini yapmış. E şimdi yani adamın orada senin orada ne işin var mesela abi? Bir Kürt dilimiz var. Bir, yani biz Kürdüz ha hani aslımız Kürdür. Bunu kimse inkar edemez. Ben hani inkar eden zaten bizden de gel. Yine düşmeyecek abi. Bak yine bedel verecekler, yine kazanacaklar. Ben buna adım gibi de eminim abi. Yani bak ben takip de etmemişim. Hani haberler falan hiçbir şeye yani izlemiyorum bu aralar. Hani hiç haberim bile yok ama eğer Kobani konusu gibiyse ben eminim ki o Rojava'da düşmeyecek. Düşmeyecek de yani hedefleri neyse de o hedefe de gelecekler abi. Ben adım gibi eminim. Ben inanıyorum hani Kürtler o konuda oralarda çok başarılıdırlar abi. Allah'ın izniyle kazanacaklar abi. Ben onu biliyorum abim benim.
Ben e, bunları hepsini kınıyorum. Bahçeli'yi de ciddiye almıyorum. Ben bir sıradan bir vatandaş olarak Bahçeli'yi ciddiye almıyorum. Bugün e, daha geçenlerde dedi DEM Partisi kapatılmalıdır. Milletvekilleri hepsini cezaevine atmalıdır. Atmamız lazım. Bugün dönüyor diyor APO'yu mesela e, meclise getirelim. Bunu e, şeye bağlıyorum. Yani Bahçeli bir kumanda gibidir. Hangi düğmesine bassan başka şeyler söylüyor. Ne ekonomi kalmış, ne sağlık kalmış, ne eğitim kalmış, ne hukuk kalmış, ne adalet kalmış. Adaletin olmadığı bir yerde her şey olur. Değil mi? Amerika'sı içinde, Rusya'sı içinde, İran'ı içinde, herkes içinde ya. Suriye şu anda talan yapılıyor. Mesele Kürt olunca oluyor. Mesela herkes her şey olabiliyor ama herkes Kürt olamıyor.
Değil mi? Yani söz konusu Kürt olunca herkes elinden geleni yapıyor. Halbuki Kürt milleti kadar iyi, Kürt milleti kadar örf ve adetlerine bağlı olan hiçbir ırk yoktur. Kürt milleti hayatta kimseye zararı olmamış. Şimdi Kürtler hayata boyun eğmez. Zararın şey, inceldiği yerde kopsun. Kürtler gözü karadır. Zararın zararını düşünmez yani. Haksızlığa gelmez.
Yok, bunlar hep filmdir. Bahçeli yani Bahçeli, Bahçeli nasıl yani güvencen olur? E, güveniyorsun sen. Biz güvenmiyoruz. Ben böyle biliyorum. Yok, amacı şimdi bu hep e, Erdoğan'ın planıdır. Ondan sonra El Nusra'yı oraya koydu. Masa oradaki Kürtleri silmek için. Başka bir amaçları yoktur. İstemiyor ki orada mesela Kürt devleti kurulsun. Ha, benim bildiğim böyledir. He, bunlar hep filmdi. Zaten onu yapıyordu. İşte Öcalan'ın gelsin H D P'ye şey olsun. Bunlar hep filmdir. Biz böyle biliyoruz. Direnmek lazım. Bütün Kürtler direnmek lazım yani. Yani sadece Rojava değil. Yani her bu dört parçanın Kürtleri direnmek lazım.
Yıllardır bizi öldürüyorlar. kırk senedir. kırk yıldır bizi öldürüyorlar. kırk yıldır. Başkasına gelince görüyorlar. Akşam kardeşiz, sabah terörist oluyoruz. Eğer bir, bir namuslu, onurlu, şerefli bir Kürt. Bunları hangi, hangimiz görmüyoruz bunları? Hangimiz görmüyoruz?
Bilmiyorum sonumuz ne olacak bilmiyorum. Bilmiyorum. Her gün her gün uçaklar Suriye'ye, Suriye'ye, Suriye'ye Kürtleri katlediyorlar. Bir taraftan burada, öbür tarafta orada. Yani bilmiyorum. Ne diyeceğim bilmiyorum. Gerçekleri konuşursan yeri yurdu yoktur gerçeklerin. Gerçeklerin yeri yurdu yoktur. Biz misafir olduk, onlar ev sahibi oldular. Yani Türkler bilmiyorum, Türkler sanki e, Kürtler hiçe sayıyorlar Kürtleri. E, sıkıştıkları zaman Kürtlere dönüyorlar. Kardeşiz diyorlar. Önleri açıldığı zaman dışlıyorlar bizi yani. Bilmiyorum. Hiç kusura bakmasınlar. Hiç kusura bakmasınlar. Eninde sonunda bu Orta Doğu'nun projesi bellidir. Ama bugün ama yarın. Belki ben görmem ama belki siz gençsiniz görürsünüz. Allah'ın izniyle her şey çözülür. Her şey çözülür ki ömür boyu onlara da boyun eğmeyeceğiz. Eğmedik, eğmeyeceğiz de. Tehditlere de teslim olmayacağız yani.
Biz bunu kınıyoruz. Yani e, iyi bir şey değil. Hani insanlık hakları diye bir şey var. Yani nerede olursa olsun hepimiz eşitiz abi. E, buna aykırı şeyler yani istemiyoruz. Savaş hiçbir yerde olmasın. Hepimiz özgürce yaşayalım. Hepimize yetecek kadar yer var yani. O yüzden kınıyoruz bunu abi. Asla biz boyun eğmeyiz yani buna. Zaten hep diyoruz e, bir olmazsak yek yek gidiyoruz ya, öyle oluyoruz. O yüzden e, boyun eğmeyeceğiz hiçbir zaman, istediklerini yapsınlar yani. Boyun eğmeyeceğiz.
Zulüm devam ediyor. Eskide olan zulüm hala devam ediyor. Sadece üstü kapalı bir şekilde görünmüyor. Görünmemeye çalışıyor. İnşallah ellerinden geleni yapacaklardır mutlaka. Arkalarındayız.
E, çünkü Kürtler e, hazmedilmeyen tek millet olduğu için. O kadar güçlü ve e, dayanışma içerisinde olan bir ırk henüz dünyada olmadığı için bu şekilde herkesin bir şeyi var onlara karşı. Ne derler? Komp, komple, komplosu var. Yani her şeyin sebebi belli değil mi? Bizim bu halde olmamızın tek sebebi var. O da malum. Tek kişi, bildiğiniz kişi. O kadar. Yani onun yüzünden her şey oluyor ve bu durumda olmamızın tek sebebi o. Her şeyi ona bağlıyorum ben. Dünya yıkılsa onun yüzünden. <laughs> O kadar.